O çok sevmiş oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. <clears throat> Zaten bayağı bir artık bu oyunu ezberlemişsinizdir. Yani sizler çok seviyorsunuz. Ben de çok seviyorum aslında. Çünkü oyuna çok eğleniyoruz çala çala. <clears throat> Herkesten böyle çalım atıp alıyoruz. Oyun mantığı zaten çok kolay. Bir tane bırak mı çıkartın? Pakra matematiğiyle mi çıkartırız? İlk önce adımı son bekle, en son sopayla ya da tokatlarla adam vurur, son saniye bırakın. Yani böyle böyle para kasacağız. Böyle böyle para kasabilirsiniz yani. Mantık bu tabii ki. Aslında biz şehir miyiz kazançları? Çünkü daha milyar kastık. 1.4 milyarımız var. İsterseniz şeyde kasabiliriz. İndekste kasabiliriz. Ama ben indekste isterseniz yani kasabiliriz. Herkes de benim base'imi beğeniyor. Ben kazmam yok benim. Bana baksana ya. <clears throat> Ya böyle kaldım. Bu ne? Kafayı yiyeceğim ama bak. Ya kafayı yiyeceğim abi. Kafayı yiyeceğim artık. Kafayı yiyeceğim artık.
Hemen bir eşyaya dönüş. Sana benzeyen bir
Bağlantı diyor, niye girmiyor ya? Lan vallahi sıkıntı var ha. Bağlandı diyor. <clears throat> Ne sıkıntısı var ya? Ha, girdi. Sanırım bitmeye başlıyor gibi. Hemen gidelim oyunumuza. Bayağı hızlı gidiyoruz artık. Lan ne oluyor? Yemek mi yiyor musun? O ne? Ha, admin event olmuş. Ben de diyorum niye böyle ham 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 diye sesler geliyor. Bu event pazar mı oluyor ya? Kalkmam mı? Aa evet, pazar günleri oluyormuş. 6 7 or like an eleven. Bir tane oyun çıkarsa var ya, bittik oğlum.
Güçlü ha.
Strawberry Flamingo.
Bakalım ne takacağım.
Giraffa Celeste. Ballerina Cappuccina. Trippi Troppi. Bananetto Dolfinetto. Avocadino. Bombobini Gusini. 6 7 Trippi Troppi. Bombobini Gusini. Tung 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 Sahur. Cacto Hippo. Ta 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 Saku. Go! Ma Strawberry Flamingo. Trippi Troppi Troppa. Liri Lari. Bombrito Bombrito. Rhino Tung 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 Sahur.
Yani bayağı falan olsun. Hayır, ben sıvamaya gidecektim.
Glory Plura.
Epikler tek atıyor.
Boneca Ambalabu.
Epikler tek atarsa güçlü. Atamıyor.
Talpa di Ferro. Boneca Ambalabu. Lava. Ta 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 Saku. Strawberry Flamingo. Liri Lari. Go! Bananetto Dolfinetto. Trippi Troppi Troppa Trippa. La vacca Saturno. Galaxy. Gara Mararam.
Oğlum Pakramat Bombatina çıktı. Önemsiz Pakramat Bombatina çıktı.
Yani çıkacağım yapacağım. Fazla gözükmüyor. <clears throat> Sizlerin boşa <clears throat> görün diye yapacağım. <clears throat> Evet olduğu için hepsi bu bug'a girdi. <clears throat> Evet olduğu için hepsi bug'a girdi. Aslında. Ama niye yüklenmiyor ki ya? Buna yüklenmiyor ya. Anlamadım ben bunu. Ne gözükmüyor? Zaten onu görüyorsunuz. <clears throat> Bundan sonra siz bu parktan normal yine. Bu da parktan normal yani. Göremiyorsanız iyi bilirim size. Burada dragonlarımız var.
Cappuccino assassino.
Bakına bak. Uçanı böyle aldım resmen. Bıraktın mı? Yine olmadı. Uçan gitti. Bu nasıl oğlum? Böyle olmaz olsun. Dın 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 diye ses çıkartıyor bombaya. Oğlum adam patlama tomatını çalmış. Ya abi ya, adam patlama tomatını çalmış. Dark kombinasyon. Oğlum bana ver. Beğenmeyeceğim base'inizi. Tigralunce protonin. Ben o tek tane fırtınayım var. Bir tek sizde mi var ha? Bir tek. Oğlum adam benim bizim verdi. Çok Tamam, bayağı eğleniyoruz. Ama bu oyuna artık yapacağımız bir şey kalmadı. Yani yarın boyunca videosunu şeyini çekebiliriz. Event olacak oyunu. Onu çekebiliriz belki. İsterseniz. O zaman başka oyuna geçelim.
Aslında belki siz buna hiç abone olmazsınız. Şimdi troll oyununa geçeceğiz. Normalde bunlarda hızlı gidiyoruz değil mi? Biz öyle bir troll yapacağız ki. Ben telefonla oynadığım için daha yavaş gidebiliyorum. Ve insanları çok iyi bir şekilde trolleyebileceğiz. Bir şey olsa hiç yüklenmesine gerek yok. W Miyav. Nerede miyav? Lan miyav yok. Miyav çık. Gel 666. Tamam şimdi. İnsan çok göstermeyeceğim. Göstermeden sessizce miyavla gelmeye çalışacağım. Bunlar çok hızlı gidiyor ama siz öyle hızlı gidiyor. Çekin gerçek miyav gelecek bu. Miyav. <clears throat> Server'a bir an spam der. Server'a og spam der geldi. Miyav çıktı miyav. Oğlum Dragon gelmeye çalışıyor arkadan. Bu ne lan? Miyav. Miyav. Ya Burrito Bandito Blanc. <laughs> Cappuccino Clown'la benim sayemde yavaş gidiyor. Şimdi ben de yavaşlatıyorum, onu da yavaşlatabiliyorum. Ya bunlar çok belli ediyor ama. Çok belli ediyor bunlar. İçimize girip beni oynatıp duruyorlar. O yüzden çok belli ediyor. O zaman Chicleteira Bicicleteira yapacağım. Ya yanmaya gidiyor. Şuradaydı. Yazacağım şurada. Chicleteira Bicicleteira. Chicleteira Bicicleteira. Hemen Chicleteira ile girelim. Chicleteira no leteira. <laughs> Ha bak gir <laughs> o taktiğe. Chicleteira Bicicleteira. Bak gerçek Chicleteira. Aa bu gerçek Chicleteira sanıyor. Bunlar benim gerçek Chicleteira sanıyorlar. Oğlum ben gerçek Chicleteira, Chicleteira gibiyim oğlum. Bak mesela bayağı yavaş. Chicleteira, Bicicleteira.
Çikleteyra bisikleteyra nasıl? Gerçek çikleteyra ha. Öyle yalan bilan yok ya. Çikleteyra bisikleteyra normal ya. Bu çikleteyra mı? Çikleteyra bisikleteyra normal abi ya. Bak mesela artık herkes bizi almaya çalışacak. Bak almaya çalışıyorlar beni. Bak Los Primos almaya çalışıyor beni. Bak böyle troll yapacağız işte oyunda. Los Primos'a nasıl yavaş? Aşk o kadar gerçekçi olsun diye. Respawn diyeceğim mi? Çikleteyra bir çik. Bak ama çok gerçekçiydi değil mi ya? Çünkü gittiği zaman, odan geçtiği zaman Brainrot gitti. Respawn dediğim için gitti. <laughs> Oğlum mi yaptı Los Matios ayırı. O zaman bak bu da aynı taktiği yapıyor. Ya bu da aynı taktiği yapıyor ya. Yemiyor ama taktik kimse ettiremiyoruz ya. O adam da o taktiği yapıyor. Özelliği mi ya? Güzel. Yavaş. Çikleteyra bir çikleteyra bir tane daha. Hadi bir tane daha çikleteyra gel. Server'a bir tane daha çikleteyra gelecek. Server'a çok fazla çikleteyra geliyor. İlkbahar gelince çikleteyra gelecek. <laughs> Ulan ilkbaharda da bir şey söyleyeceğim artık ya. Bu da bir sitesi. Çikleteyra bir çikleteyra. Hı. Hızlıca gidelim. Aa bak almaya çalışıyor La Casa bu beni. Beni gerçek... <laughs> Mani Mani Paki'ye bak ne yapıyor ya. Ayşe iyi sanmayın. O Mani Mani Paki hayvan olduğu için. Ya ben buraya çok sıktım abi ya. Sıktım. Elim yoruluyor o yüzden. Oğlum internet o kadar çok çekiyor ki bir daha girdi oyuna. Girmek istemiyorum. Girmek istemiyorum kardeşim ya. Donk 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 donk. Ayşe o zaman videomuz bu kadar olsun diyelim. Yani çok şey yapamadık. Evet, ama güzel bir video oldu. O yüzden like olduysanız artık bu videonun sonuna gelelim. O zaman hoşça kalın.